Merhabalar, ben Ahmet Gürkan Alan. Bugün size yeni cihazımız olan Meta Quest 3S'i tanıtımını yapacağım. Öncelikle bu cihazı bana ulaştıran Birol kardeşime çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Zahmet etti. Japonyalardan bana getirdi. Teşekkür ederim. Şimdi önce bir kutu açılımı yapalım, klasik. Evet, kutu açılış videomuza başlayalım bakalım. Şöyle etrafını bir çevirelim kutunun. Değişik bir kutu yani. Nasıl yaptılar böyle? Evet, şimdi yeni bir gözlük açılışımızı daha yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bu sese bayılıyorum. Hop. Bir de buradan. Burada da. Harika. İşte Meta Quest 3S, yani Meta'nın son çıkarttığı VR gözlük şu anda önümüzde arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çekelim. Hop. Evet, açıldı. Mal burada. Cihaz burada. Abi bu kadar da basit, böyle değişik kutu yapmışlar. Yani kutu desen kutu değil, böyle ne bileyim. <laughs> Yani şu anda kutu değil yani. Birbirine entegremişler. Evet, bunlar kullanım kitapçıkları. Evet, baba cihaz burada. Evet, şurada gördüğünüz gibi sağ ve solda üçer tane kamera bulunuyor. Ben bunları tam dik konumda zannediyordum ama hafif böyle içe doğru bakıyormuş. Sensörler özellikle. Bu el takip sensörleri özellikle sizin elinize doğru, aşağı doğru bakıyor yani. Evet, dandik böyle bir kayış. Evet, şu tuş bizim sanal gerçeklikle gerçek dünya arasında geçiş sağlayan pratik bir tuş. Bayağı hafif, şöyle baktığın zaman ne bileyim ya, biz gözlüğe alıştık. Evet, bu da gözlük kullananlar için ekstra aparatımız. Quest 2'de olan bir aparat bu. Bu da bizim mini adaptörümüz. Bu adaptörü çok sevmiştim. Önceki videomdan hatırlıyorsanız. Çok küçük yani, minicik bir adaptörü var. Ulan el alem üretiyor, ben daha açamıyorum bile. Evet. İçerisinde Type-C kablo, şarj aleti ve gözlük kullanımları için bir aparat çıkıyor. Evet, joystickleri alalım şöyle elimize. Mis. Ya bu joysticklere bayılıyorum ya. Meta Quest Pro'da ilk bunu deneyimlemiştim. Çok güzel oluyor. Tuşa bastığın anda hop çıkıyor. Bu. Mis gibi. Artık joystick'imiz aktif. Diğerine de bakıyorum. Bakın şurada bir tuşu var. Bu tuşa bastığın anda tık, kapak yerinden çıkıyor. Çok pratik ve güzel olmuş. Eskiden bunu biz elimizle ileriye doğru ittiriyorduk. Şimdi böyle tek tuş hop çıkıyor. Evet, böyle. Bu joystick'imizi de bu şekilde aktif edelim. Evet, joystickler şu anda aktif oldu. Çok rahat, çok. Çok seviyoruz joystickleri.
Şimdi gözlüğü elimize alalım. Evet, lens koruyucularını şöyle çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi daha önce de bahsettiğim gibi Fresnel lens kullanılmış. Yani bizim bildiğimiz hareli lensler. Maalesef göz aralığı da aynı Quest 2 gibi olmuş. Biz elimizle sağa sola biraz sert bastırsak bakın o şekilde göz aralığını ayarlayabiliyoruz. Quest 3'te bu daha minimal, yani daha rahat ayarlayabiliyorduk. Mesela iki tık arasındaki bir yerdeyse gözünüzün odak yeri, bu biraz görmenizi zorlaştıracaktır. Bu şekilde çıkıyor. Gözlük kullanmak isteyenler önce buraya çıkartacaksınız bu şekilde. Daha sonra da gözlük aparatını alıp bu şekilde yere yerleştiriyorlar. Arkadaşlar bu parçanın amacı gözlüğünüzün çerçevesi aslında lensi çizmesin diye. Şöyle bir sıkıştırayım şurayı. Yani sizin gözünüzle lens arasındaki mesafeyi arttırıyor. Ben bunu gözlük takmıyorum ama genelde kullanıyorum. Kızımın gözlüğü var. Takıp çizebilir diye. Bunu hep kullanıyorum. Ama Quest 3'te böyle değildi. Onu da anlatacağım. Şimdi bunu da üstüne bu şekilde oturttuğumuz zaman artık gözlük kullanan arkadaşlar lensten biraz daha bir çerçeve boyunda daha uzakta ve rahatlıkla takabilirler. Aynı zamanda gözüne de baskı olmaz. Evet, şarj aleti. Yani gösterdik zaten bunları. Evet, kutu açılımı bu kadar arkadaşlar. Kutu açılışı yapıldıktan sonra şöyle cihaza bir genel hızlı bir bakış yapalım. Arkadaşlar cihazımız bu. Meta Quest 3S. Daha önceden alıştığımız gibi 3'ün bir üst sürümü değil. Yani Meta Quest 3'ün bir üst sürümü değil. Bir alt sürümü. Bu nedir? Elimizde bulunan Meta Quest 2'ler artık çıkartın elinizden. Yeni Meta Quest 3 ile aynı işlemci, aynı grafik kartıyla aynı deneyimleri yaşayacağınız, yani aynı oyunları oynayabileceğiniz bir cihaz alın demek bu. Bu işlemci ve grafik kartıyla, yani tümleşik grafik kartı, bu özelliklerle bu cihaz gerçekten ucuz arkadaşlar. Nasıl, neden ucuz diyorum? Sıfırı Meta Quest 2 ile aynı fiyat. Sen aynı fiyatla karma gerçeklik ve sanal gerçeklik olayını son teknolojik cihazla, yani sen Meta Quest 2 parasıyla Meta Quest 3S sahibi olabiliyorsun. Cihazımın sağında ve solunda üçer tane konumlandırılmış olan kameralar ve derinlik sensörleri bulunuyor.
Bunlardan birisi elimizin takibini sağlıyor. Birisi de derinlik sensörü. Yani objeleri tararken daha rahat ve hızlı bir şekilde odayı tanımlamamızı sağlıyor. Arkadaşlar Quest 2 parasına olduğu için bu cihaz gerçekten uygun fiyatlı. Şu anda Türkiye'deki malum siteden baktığım zaman ilan sitesinde çok komik bir şekilde neredeyse Quest 3'ün parasına satılıyor. Yani çok yakın. Hatta bazı ikinci el Quest 3'ler 3S'ten daha uygun. 3S almaktansa gidin aynı paraya 3 alın arkadaşlar. Bu önce bir net. Aradaki farklarını daha sonra tekrar anlatacağım. Yenilik olarak Quest 2'den ne farkımız var? Bir, joysticklerimiz yeni. Arkadaşlar bu joystickler çok rahat. Meta Quest Pro'dan itibaren bu tarz bir joystick'e geçildi. Çok rahat, ergonomik, eline yakışıyor. Çok rahat yani. Bir de pilli olması bizim için tabi ayrı bir güzellik olmuş oluyor. Bu da şarj edilebilir pili bunda kullanacağımız manasına geliyor. Yani bir tümleşik bataryalı olması asla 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 tavsiye etmiyorum. Hiç mantıklı değil. Çünkü batarya eninde sonunda ölecek ve biz bu bataryayı değiştirmek için cihazın joystick'inin her yerini sökeceğiz artık. Sökmesek de söktürmek zorunda kalacaksınız ve bunu hiç tavsiye etmem. Hiç iyi bir özellik değil. Bunun için pili mi bitti abi? Al pilini tak veya bir şarjı pil al. Bittikçe doldur. Devamını kullan. Evet arkadaşlar, klasik dandik böyle bir kayışla geliyor. Yani adamlar şu anda yani bize göre pahalı da adamlara göre gerçekten ucuz. Yani şu cihaz 300 dolar. Ha bu bizim Türkiye'ye gelene kadar 15, 16, 17 Allah ne verdiyse oluyor. Ki bu normal garantisiz hali, yurt dışından gelmiş hali. Bir de bunun için üstüne %20 KDV, gümrük vergisi falan eklendiği zaman şu cihazın Türkiye'deki satış fiyatı ortalama 20 bin lira, 25 bin lira bandında. Evet, şimdi şu cihazı bir takalım. Evet arkadaşlar, gözlüğü gözüme taktım ve şu anda Quest 3'te ne hissediyorsam, nasıl bir görüntü netliği hissediyorsam aynı şekilde bunda da hissediyorum. Şu anda şurada bir tane tuşumuz var. Bu tuşa bastığımız zaman otomatik sanal dünyaya geçiyoruz. Bakın. Şu anda sanal dünyadayım. Tekrar bu tuşa bastığım zaman gerçek dünyaya dönmüş oluyor. Yani karma gerçeklik olmuş oluyor. Yani Quest 2 fiyatına bunu almak elbette daha mantıklı. İşlemcisi yüksek. Quest 3'e çıkmış bütün oyunları bu cihazda çok rahatlıkla oynayabiliyorsun. Karma gerçeklik de aktif olmuş. Tabii ki bu cihaz mantıklı. Ancak tabii ki yani şu anki Türkiye'deki satış fiyatlarına değmez tabii. 0 3S alacağınıza temiz ikinci el bir Quest 3 almanız çok daha iyi olur. Arkadaşlar cihazımızda göz ayarlama kısmı Quest 3'teki gibi stabil değil. Aynı Quest 2'deki kasa neyse içerisindeki özellikleri neyse aynı. Gözlük takma kısımları. Biz ne güzel Quest 3'te çok rahat şurada bir tuşumuz vardı. Bu tuşa basıp yükseltip azaltabiliyorduk. Bunda bir tane aynı Quest 2'de bulunan bir ara ürün geliyor arkadaşlar şöyle. Bu şekilde gösterdiğim gibi bir parça geliyor. Bunu buraya oturtuyoruz.
Daha sonra bunu da buraya tutuyoruz. Yani numaralı gözlük kullanan arkadaşlar bu aparatı takarak araya gözlüğünün çerçevesini, lensi çizmesini bu şekilde engelleyebilir. Böyle bir cihaz alacağınız zaman ilk önerim kesinlikle arkadaşlar silikon koruyucularınızı alın. Silikon koruyucular öncelikle buralar haliyle cihaz ısındığı için terliyorsunuz ve bu sünger gibi bir yapısı var bunun, kumaş dışı. İçine çekiyor arkadaşlar. Bu sağlıklı bir şey değil. Bunun yerine silikon alın. Terlediğiniz zaman gayet güzel temizlersiniz silikonu, devam edersiniz. Kesinlikle koruyucu alın. Bazı koruyucular arkadaşlar şu ön tarafı komple kapatıyor. Ondan uzak durun. Şurada çünkü bunun havalandırma yerleri var. Yani işlemciden ısınan havayı dışarı atıyor. Sen burayı böyle komple kapattığın zaman cihaz ısınmaya başlıyor ve kapanmaya sebep olabilir. Quest 2'den farkımız başka ne var? Maalesef çok bir fark yok. Lensten feragat etmişler. Eski tip Fresnel lens kullanmışlar. Bu nedir? Halka halka taktığımız zaman gözüken lenslerdir. Ben çok rahatsız oldum mu? Çok rahatsız olmadım alışık olduğum için. Ancak şunu fark ettim. Yani 3'ü taktıktan sonra 3S'i takınca daha geniş, net, doğru renklerle bir cihazdan buna geçince bir tık eskiye dönmüş oldum ama kameralar bunu ekleyip joystickleri güncellemek çok güzel olmuş. Yani bence değer. VR dünyası ile ilk kez tanışacak insanlar için bu cihazı öneririm. Yakında bunun ikinci ellerine düşecektir. Bunun ikinci ellerinde bakıp görüp alabilirsiniz. Çok fazla arızalı olan cihazlar değil. Yıllardır kullanıyorum. Sadece bir kere Quest Pro'da sorun yaşadım. Onunla ilerideki videolarda bunu anlatacağım. Bu cihazda rahatsızlık ne? Yani klasik Quest 2'de nasıl kafana şu zaten şu dandik lastiklerden bir kurtulun arkadaşlar. Yani bunu aldığınız zaman bununla fazla kullanmayın. Bununla daha güzel Elite Bobo VR gibi ve türevleri gibi kafa kayışları var. Onu kullanın. Çok rahat edersiniz. Bu sizi daha da yoruyor. Cihazın negatif yönlerinden biri bu tarafında bulunan 3,5 milimlik ses, yani kulaklık jackı bunda bulunmuyor. Kulaklık jackı bulunmadığı için de maalesef Bluetooth kulaklık kullanmak zorundasınız. Ben birkaç tane Bluetooth kulaklıklarla test ettim. Maalesef milisaniyelik gecikmeler var. Bu da gecikmesi telafi olmayan oyunlar için pek hoş bir durum değil. Ama şu kısımdan da Type-C'den kulaklığa çeviren jackları bulunuyor. Bu sefer de şarjlı bir kafa kayışı alırsanız şarj edemiyorsunuz. Ama bununla alakalı hem şarj olabilen hem vericili bir ürün bulunuyor. Onu taktığınız zaman kablosuz olarak gecikmesiz bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. Şu kısma verici takılıyor. Verici de direkt kulaklıklara orijinal gecikmesiz bir şekilde sesi yansıtıyor. Başka bir eksi yönü var mı derseniz yok. Şimdi arkadaşlar işlemci, RAM, hafıza her şey 3 ile aynı. 3S'i niye alayım? Şu anki fiyatlarla 0 almayın. 3S'i ucuzladığı zaman ilk VR'a giriş cihazınız olabilir. Çok rahatlıkla bütün oyunları oynayabilirsiniz. Bu işin keyfini yaşayabilirsiniz. Ama arkadaşlar VR benim için bir aşk. Yani arkadaki cihazları da görüyorsunuz. Ta Google Cardboard zamanından beri ben bu teknolojiyi takip ederim. Bu iş çok güzel yerlere geliyor ve bu iş yükseldikçe ben daha çok heyecanlanıyorum. Bu cihazın, yani Meta'nın amacı daha önceki videomda anlattığı gibi ucuz olup bütün her yere bu cihazı sokabilmek. Soktuğu anda zaten tek elini almış oluyor. Tek elini aldığı zaman da istediği gibi reklamını yapabilecek. Aynı Facebook, Instagram gibi koskoca bir sanal evren kuruluyor yani. İsmi de Meta zaten. Facebook'ta Meta'yı satın aldı. Şu anda Meta olarak hizmet veriyor. Çok güzel gelecekler hazırlanıyor arkadaşlar bununla alakalı. Bunu deneyin. Bunlarla neler yapabilirsiniz? Arkadaşlar bu gözlüğü alıp evinizde çok rahat fitness yapabilirsiniz. Fitness uygulamaları var. Spor, dediğim gibi boks, bu tip antrenmanlar yapabilirsiniz. Gerçekten de çok zevkli. Yani o anda hem müzikle senkronize olup hem o oyunu oynamak insana müthiş keyif veriyor. Çok rahat, çok zevkli oluyor. Sporu yapın, ertesi günkü hamlığı hissedeceksiniz. Diyeceksiniz ki çalışmışım yani. Benim bu kaslarım çalışmış diyeceksiniz. Bu konuda bana güvenin. Spor yaparken arkadaşlar Bobo VR gibi fanlı başlıklar almanız iyi olur. Çünkü alnınız sıcak ve dışarısı soğuk olduğu anda içeride bir buğulanma yapıyor. Bu buğulanmayı atabilmek için ya kaskınızı takıp hafif havaya kaldırıyorsunuz. Daha sonra gözlük ısındıktan sonra bu buğulanma gidiyor. Bundan sonra kullanmaya devam ediyorsunuz. Arkadaşlar şu elimdeki cihaz Quest 2. Bakın şimdi. Size şöyle tutuyorum. Cihaz daha ince Quest 2'den. Ağırlık olarak hemen hemen birbirine eşitler ama Quest 2'den daha ince. Bunu da bir önceki videomda anlatmıştım. Aynı ağırlıkta olsa bile daha ince olması yüzünüze olan baskıyı azaltmış oluyor. Şunu tekrar yerine koyalım. Eskiden bu şekilde halkalı bir joystick'imiz varken aynı şu anda Quest Pro'daki gibi daha kibar, naif, halkası olmayan bir joystick elde edilmiş. Bu şekilde. Quest 2'deyken bu, şu anda kullandığımız joystick bu. Yani aynı paraya bu cihazı elbette alırsın yani. Niye almayasın? Aynı paraya bu cihazı alabilirsin. Arkadaşlar 128'lik versiyon artık Quest 3'te kaldırılıyor. Sadece 512'lik versiyon satılacak. Bunun içinde fiyatı tabii ki de normal 128'lik olarak aradaki fark da daha çok artıyor. Yani şu anda bu 300 dolar, 512'lik Quest 3 500 dolara satılıyor. Bu Amerika satış fiyatı. Ama şu anda piyasada 128'lik versiyon Quest 3'ler haliyle mevcut. Alabilirsiniz. Benim elimdeki Quest 3'ün versiyonu da 128 GB, gayet yeterli. Bir problem yaşamıyorum. Arkadaşlar bu teknolojiyi deneyimleyin. Bu tip cihazları edinin. Yani bütçeniz yoksa bile eşinizden, dostunuzdan, bir internet kafeden, şu anda birçok alışveriş merkezlerinde bu ürünler var. Takıp deneyimleyin. Ama taktığınız cihaz çok önemli. Oradaki cihazlar genelde Pico'nun Neo versiyonu, çok eski versiyonları oluyor. O da pek tat vermiyor. Dandik makine. Önce bir makineye bakın. De makinenin markası ne diye. Şunu hissetmenizi istemiyorum. Yıl olmuş 2024, 2019'un cihazını size tutup gözünüze takarlarsa bundan zevk almazsınız tabii. Çok farklı, çok değişti. 2024'te şu cihazı gözüne takarsanız zevk alırsınız.
Ama tekrar ediyorum. Quest 3 olan arkadaşlar bu cihazı almasın. Bu elinizdeki cihazdan daha düşük bir cihaz. Yanlış anlamayın. Quest 2'si olan arkadaşlar size sesleniyorum. Elinizdeki cihazları bir an önce çıkartın. Bu cihaza geçiş yapın. Veya biraz daha üstüne ekleyip Quest 3'e geçiş yapın. Ama Quest 2'leri elinizden çıkartın. Seneye artık yani bayağı eski cihazlar olacak. Şöyle bir ortamı gezelim. Arkadaşlar bu cihazla beraber Batman oyunu ücretsiz olarak geliyor. El takibi konusunda da gerçekten rahat. Yani 3'le yaşayabileceğiniz VR deneyimi bununla yaşayabilirsiniz. MetaQuest TV var mesela. Buradan istediğinizi izleyebilirsiniz 3 boyut şekilde. Videolar şöyle hızlandırayım.
In an age long before even
Şu anda bize hazırlanmış 3 boyutlu videoyu karşımda izleyebiliyorum.
first appeared in the waters
Bakın sınırdan biraz çıkınca hemen tekrar dünyaya tekrar geliyorum.
an insect.
Gerçek dünyaya tekrar geliyorum. Geri çekildiği zaman. Arkadaşlar video cam gibi.
It seems unlikely, but this animal's ancestors' larva.
Değişik bir video oldu ama. Mesela bir tane konser videosu açalım.
Next up in our flight should be.
Arkadaşlar yüzümdeki tekrar izi görüyor musunuz? Bu cihazları kullanırken bunlara alışacaksınız. <laughs> Özellikle bu silikon olmadığı zaman bu daha çok oluyor. Bobo VR kullanırsanız bu yüzünüzdeki baskı daha da azalacak. Şu anda yüzümü görüyorsunuz değil mi? Bu cihazı kullandığınız için oluyor. Ve bir süre sonra gidecek yani. Bu korkmayın, endişelenmeyin. Bobo VR olduğu zaman arkada bir yük oluyor. Yüzünüzdeki baskı arkada batarya olduğu için yüzünüzdeki baskı azalıyor ve bir havaya kalkıyor. Bu iz o zaman daha az oluyor. Evet arkadaşlar, Quest 3S çıkmış. İyi olmuş mu? Yani tabii ben buna sevinemedim. Sonuçta yeni bir gözlük, yeni bir teknoloji beklerken son olan Quest 3'ün bir altı olarak geldi. Bu da bizi sevindirmedi ama Quest 2 alacaklar için almanızı tavsiye etmem. 3S alın veya Quest 3 alın. Karma gerçeklik deneyimini kesinlikle yaşayın. Oyunlar muhteşem. Bilardo oynayabiliyorsunuz, tenis oynayabiliyorsunuz. Evinizi bir savaş alanına çevirebiliyorsunuz. Ve sensörler inanılmaz bir şekilde hızlı şekilde evinizi tarıyor. İşte masanızı tarıyor, duvarınızı tarıyor. Oyunlarda masada senaryonun içine dahil oluyor. Mesela masanın üstünü böcekler kaplayabiliyor. Duvarınızın orası bir sizin ateşten, silahtan korunmanızı sağlayabiliyor. Çok muhteşem bir deneyim. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tekrar söylüyorum. Quest 2 alanlar için elinizden cihazı çıkartın. Ya 3S alın ya 3 alın. Eğer imkanınız varsa biraz daha bir miktar para daha veriyorsunuz. Zaten ikinci eli şu anda bunda aynı fiyatta. Olsun. Bütçenizi biraz daha aşabiliyorsanız kesinlikle Quest 3 alın. Alamıyorsanız Quest 3s alın ama Quest 2 almayın arkadaşlar. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.